Kazanım yirmiye geçiyoruz. Şekildeki verilere göre A B C üçgenin çevresinin tam sayı değeri en çok kaç olur demiş. Tam sayı diyor. Şimdi böyle durumlarda e, demin yani biraz önceki çözümlerimizde kazanım on dokuzda hep x'i ortaya aldık. Çünkü orada tek bir kenar bilinmiyordu ama e, bazen de tek bir kenar bilinir, diğer iki kenar bilinmez. Bu durumda da bilineni ortaya alacağız. Şunu ortaya aldık. Bunların toplamı beş x. Bunların farkı da nedir? X'tir. Bu. Şimdi çevre neye eşit peki? beş x artı yediye eşit. Şimdi benim burada ilk e, bakacağım şey şu. X bir tam sayı mı? X'in tam sayı olduğu soruda söylenmiyor. Sadece çevrenin tam sayı olması isteniyor. Yani bunun tam sayı olması lazım. Evet. Şimdi x'in aralığını şuradan bir bulalım. İlk önce şuraya göre x küçüktür yedi. Burayı düşünürsem x ne oluyor? yedi bölü beşten daha büyük geliyor. Bu iki eşitsizliği birleştirdiğimiz zaman da yani yedi bölü beş ile yedi arasındaymış x'imiz. Şimdi burayı ilk önce bir beş ile çarpalım. yedi, beş x ve otuz beş. Şimdi her tarafa bir de yedi ekleyelim. on dört. O zaman burası çevre oluyor. Şurası da kırk iki yaptı. Bize çevresinin alacağı en büyük tam sayı değeri sorulduğu için cevabımız kırk bir çıkıyor. Peki şimdi bakalım şuna. Burada ben yine e, bilineni ortaya alacağım. Sonra şunların toplamı beş x artı altı. Bunların farkı bu buradan daha büyük. E, o zaman x artı kaç yapıyor orası? dört yapıyor. Şurayı çözersek x küçüktür üç. Burayı yaparsak bir küçüktür beş x, yani bir bölü beş küçüktür x gibi bir şey çıktı. Şu ikisini birleştirirsek bir bölü beş ile x değerimiz üç arasında geziyor. Evet, bize x'in alabileceği tam sayı değerler toplamı diyor. Bu arada e, tam sayı olan değerler bir bir var, bir de iki var. Cevabımız da üç gelir. Bak bu soruda x'in bir tam sayı olduğu söylenmiş. A B C'nin çevresinin tam sayı değeri en az kaçtır demiş. Onu ortaya aldım. Bunları topladım. sekiz x artı iki. Sonrasında bunları çıkartalım.
Şuradan şu katsayısı büyük olandan çıkartalım. Ee, beş x'ten üç x çıktı. iki x. Sonra eksi iki eksi dört daha eksi altı. Şunu çözüyorum. on altı x küçüktür sekiz geliyor. Şuradan da bu buraya gitti. sekiz küçüktür sekiz x'ten bir küçüktür x. Bunları birleştirdiğim zaman x değerimiz bir ile sekiz arasında gezecekmiş. Evet. Şimdi e, biz ne istiyoruz bu arada? En azını istiyoruz değil mi? Bu arada x'in alabileceği en küçük değer iki. Çünkü x'e tam sayı demişti. O halde çevremiz neye eşit? Çevreyi de bir yazalım. Toplamda sekiz x. Şunların toplamı artı iki, bir de on da oradan artı on iki yaptı. Yani sekiz kere iki on altı, on iki de oradan cevabımız yirmi sekiz geldi.